Biz dün gece Babala TV'deydik. Herhalde biraz halimden fark ediliyordur. Biraz böyle odunla dövülmüş gibiyim ekranda. Çünkü sabah 5'te bitti program. 4.30'da bitti. Ben böyle saat 5'i geçerekten eve gelebildim. Yani acayip bir iş yaptı yine Oğuzhan Uğur. Biliyorsunuz Oğuzhan Uğur Mevzular Açık Mikrofonu geçmiş seçim döneminde aslına bakarsanız siyasetçilerle yaptı ve çok ciddi bir ivme kazandı. Zaten izleyicisi çok olan bir kanaldı. Bambaşka bir profile evrildi diyebilirim Oğuzhan Uğur. Arkasından Gain'le anlaştı. Gain bir dijital yayın platformu ve tabii ki şifreli ve kapalı bir platform. Dolayısıyla bazı eleştiriler de almıştı Oğuzhan. İnsanlar demişlerdi ki ya biz seni açık platformda kendi kanalında izlemeyi seviyoruz. Sen niye Gain'e gittin filan diye. Gain'deki yolculuğuna devam ediyor. Fakat özellikle toplumsal olayları ilgilendiren meselelerde Oğuzhan önemli yayınlar yapıyor ve o yayınları da Gain platformu hem bir hafta süreyle şifresiz veriyor. Bu yayın da öyle olacak. Kadın cinayetleri, çocuk istismarı ve Türkiye'deki şiddet iklimini konuştuk. Sabah 4.30'a kadar konuştuk. Kulisten her zaman olduğu gibi ben yine bir arka plan backstage videosu yaptım, hazırladım. Böyle 20-25 dakikalık bir video bu. Bayağı küçük cep telefonumla. Üstelik de kamerası kırık bir cep telefonu. <laughs> O yüzden görüntülerin çoğu flu. Kulislerde dolaştığım ve arkasını çektiğim, yani meselenin arka planını çektiğim bir video olacak bu. Oğuzhan gece gündüz montajı hazırlıyor. Sanıyorum 1-2 güne kadar yayına verilecek bu bölüm. Kaç saat olacak bilmiyorum ama ekranda gördüğünüz üzere aklınıza gelen tüm kadın oyuncular, çok ünlü isimler, çok etki alanları güçlü isimler oradaydı. Ve sabah 4.30'a kadar oradaydı. Ezgi Mola, Burcu Biricik, Aslı Kızmaz, Özge Özpirinçci, Hazal Kaya, Zeynep Farah Abdullah, Nur Sürer, bütün gördüğünüz gibi Elçin Sangu, bütün sivil toplum örgütlerinin kurucuları ve başkanları, örneğin Saadet Öğretmen, Uçim'den, örneğin Mor Çatı'dan çok değerli kız kardeşlerimiz, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun kurucusu Gülsüm Sav, sözcüsü Fidan Ataselim, gördüğünüz gibi İbrahim Selim, Birce Akalay, Hakan Kurtulmuş, bütün bu isimler oradaydı. Acayip bir geceydi. Hakikaten Gülben Ergen, hani gerçekten hiç uyku uyumadım diyebilirim. Züleyha hocamız, sosyolog, hatırlıyorsunuz, toplumsal bir çürüme diye bir video çekmişti. Ve hepimizin kalbine, gönlüne dokunmuştu. Hepsi oradaydı. Hepsi oradaydı. Ve hiç gitmediler. Sabah saat 4.30'da salonda artık herhalde birkaç yüz kişi kalabilmiştik. Çünkü şehir dışından gelen insanlar vardı.
Yurtlarından, KYK'dan gelen insanlar vardı. Sarıyer'deki Rauf Denktaş Kültür Merkezi'nde çekiliyor bu bölümler. Oraya gelmişlerdi ve tabii Edirne'ye dönecek olan insanlar vardı, Eskişehir'e dönecek olan insanlar vardı, Adıyaman'a dönecek olan insanlar vardı. Ve sabaha kadar hem salonun sorularıyla hem de bu isimlerin kendi deneyimleriyle konuştuk. Çok gergin anlar da yaşandı. Şimdi anlatmak istemiyorum, spoiler vermek istemiyorum ama yani izlediğinizde hepinizi yüreğinizden yaralayacak olan bir kız kardeşimizin, bir kadın kardeşimizin Ankara'dan gelmişti. Hikayesini dinledik. Tam 45 dakika aralıksız bir şekilde hikayesini anlattı. Şu anda bile hatırlarken o anları nefesim kesiyor. Kusura bakmayın, gerçekten acayip bir katarsis anıydı hepimiz için. Oğuzhan'ın o bölümü keseceğini zannetmiyorum. Aynen verecektir herhalde. İnanılmaz bir şeydi o. Evet, YouTube'da da yayınlanacak Melodiem. Açık bir şekilde yayınlanacak YouTube kanalında Gain'in ve aynı zamanda da Gain'in platformunda bir hafta süreyle şifresiz olarak yayınlanacak. Böyle bir acayip gece yaşadık, ben size söyleyeyim yani. Yurt dışından da izleyebilirsiniz Canan Hanım. YouTube platformundan izleyebilirsiniz. Gain'in YouTube kanalında olacak. Ve yani bugün hani şimdi baktım. Herkes, bir takım yayıncılar daha doğrusu, bu Akbank'ın Refik Anadolu sergisinin gecesinde bu konuyu şimdi konuşmayalım diyen şöhretli kadın isimlere saldırıyor. Niye ki, ben anlamadım. Hakikaten ben anlamadım. Yani bir serginin girişinde bir tane magazin muhabiri arkadaşımız böyle mikrofonu insanların ağzına sokarcasına daha kapıdan girerken ederken, fotoğraf çekilirken, çünkü bir sonraki soru da şey olacak tabii. Merhaba, işte bu cinayetle ilgili ne düşünüyorsunuz? İkinci soruda ayakkabınız ne marka, kiloyu nasıl verdiniz, sevgiliniz ne yapıyor falan. Yani bu meselenin konuşulacağı yer mi orası gerçekten de? Yani magazindeki arkadaşlar mı bu konuyu ele almalı? Böyle mi olmalı? Tabii ki de bu şöhretli isimlerin muazzam bir etki alanı var, eyvallah, ve konuşmak durumundalar ve konuşuyorlar da zaten. Ne demişler ki ya da dememişler ki bu insanlar? Sabah 4.30'a kadar bizimle birlikteydiler. Sabah 4.30'a kadar. O kuliste hepsi oradaydı. Kimisi setten geldi, kimisi sete gitmedi. Kimi özel izin alarak geldi, kimi şehir dışından geldi. Kimi çoluğu çocuğu bırakıp, mesela Hazal Kaya eşine bırakmıştı iki evladını. Aynı şekilde Burcu Biricik daha hala bebek emziriyor bu kadın. Hepsi oradaydı. Sabah 4.30'a kadar diyorum bakın. Saat 7'de 8'de toplandı bu topluluk ve sabah 4.30'da ayrılabildik biz o salondan birbirimize sarılarak. Ve olayın her boyutunu konuşabildik. Hukuki boyutunu, sosyolojik boyutunu, psikolojik boyutunu, toplumsal boyutunu, sivil toplum boyutunu.
sığınma evleri boyutunu, aile boyutunu, siyaset boyutunu, iktidar boyutunu, muhalefet boyutunu, yani bir konu böyle ele alınır diye düşünüyorum ben. Yoksa yani öyle zaten full makyaj, gece elbiseleriyle gelmiş. Ha, yayının bir de sürprizi var. Çok ilginç bir andı o. Gene spoiler vermek istemiyorum ama hani bu soruları soran arkadaşımız var ya, magazin muhabiri olan. O da oradaydı. Dün gece Babala TV'de Mevzular Açık Mikrofon'da o bütün isimlerin arasında o da oturuyordu ve ne oldu biliyor musunuz? Gecenin finalinde, finalde çok ilginç bir son bir saat izleyeceksiniz. Baştan sona çok enteresan da hele ki son bir saati çok çok ilginç. Bu arkadaşımız o geceyle ilgili bir takım açıklamalar yaptı. Ben burada anlatmak istemiyorum çünkü hani özel bir iş, kapalı bir iş. Dolayısıyla Oğuzhan'ın emeğine saygı duyuyorum. Ve bu şöhretli kadın oyuncuların, isimlerin, her biri etki alanı çok güçlü olan bu kadınların arasında karşılıklı konuştular. Bu mesele böyle mi ele alınmalıydı, ne olmalıydı? Çok enteresan anlardı, çok ilginç anlardı. Dolayısıyla gerçekten bence efsane bir bölümle geri dönüyor Mevzular Açık Mikrofon. Sezona çok hızlı bir giriş yapacak. Tabii erkek izleyicilerimiz, beyler, sevgili erkek kardeşlerimiz öyle diyelim onlara. Bayılabilirler mi bu işe bilemiyorum ama mesela Eskişehir'den gelen futbol tayfa vardı. Futbol tayfa biliyorsunuz bu sosyal medya platformlarında, özellikle Discord'da küçücük kız çocuklarına 13, 14, 15 yaşındaki kız çocuklarına siber zorbalık yapan ve onları tehdit eden, şantaj yapan bir takım manyakları diyeyim ben size, bir takım sapkın ve kriminal insanları ortaya çıkartan grup. O kardeşimiz de çıktı anlattı. Aslında bu futbol tayfa kimmiş? Bunlar tamamen bir şey grupmuş, yani gerçekten de futbol tayfaymış, yani taraftar grubuymuş birbirleriyle sohbet eden. Hatta bazılarının arası da bozukmuş çünkü her biri farklı bir futbol takımını tutuyormuş aslında. Davalık falan olmuşlar birbirleriyle. Ama bu konu gündem olduğunda hepsi bir araya gelmişler ve bu kişilerin tutuklanması, gözaltına alınması, ele geçirilmesi konusunda muazzam bir işbirliği yapmışlar, güç birliği yapmışlar. Bütün ayrıntılarıyla anlattı. Kanımızın donduğu anlardan biri de buydu. Dehşetle dinledik. Yani siber zorbalık, akran zorbalığı ne durumda, bu genç kızlar ne yaşıyor? Ama bugün bakıyorum, dün de mesela salonda hepimizin tek ortak noktası oydu. Sürekli kadınlar hedefte. Bir tane bile beyefendiye sorulmuyor mesela, değil mi? Bir tane bile ünlü, şöhretli erkeğe sorulmuyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu kadına yönelik şiddet konusunda diye. Cinnet geçirip kocasını öldüren kadın var mı ya? Ya da efendim alkol ya da uyuşturucu kullandığı için gidip çocuklarını katleden, kocasını testereyle parçalara ayırıp ondan sonra da konteynere atan bir kadın siz biliyor musunuz ya? Böyle bir anne hatırlıyor musunuz siz?
Ya da efendim alkol ya da uyuşturucu bağımlısı olduğu için kocasını katleden filan, kayınpederini öldüren, çünkü öyle babalar var, öyle erkekler var. Sadece eşini öldürmekle, çocuklarını öldürmekle kalmıyor. Gidiyor bir de kayınvalidesini katlediyor filan. Siz hiç böyle bir olay duydunuz mu ya? İnanılmaz istatistikler vardı, inanılmaz hikayeler vardı ve gençler o kadar tatlıydılar ki salonda üniversitelerden gelmiş, Türkiye'nin dört köşesinden kadınlı erkekli genç kardeşlerimiz vardı. Her biri farklı siyasi mahalleye ait hissediyordu kendini. Kimi AK Partili, kimi MHP'li, kimi CHP'li, kimi DEM Partili bilemeyiz. Simsiyah giyinmişler. Başörtülü kızlar, başı açık kızlar, simsiyah tişörtleriyle gelmiş olan delikanlılar. Bu meseleyi çok ciddiye alıyorlar ve son derece canları sıkkın ve değişsin istiyorlar. Sabah 4.30'a kadar bizimle o salonda bu meseleyi konuştular. Bence çok değerli bir iş oldu. Herhangi bir magazin muhabirinin efendim bir gecenin girişinde mikrofon uzatıp evet siz ne düşünüyorsunuz filan diye bir cümle almaya çalışmasından çok daha değerli bir iş oldu. Ben konunun muhataplarının da orada olmasını isterdim. Davet gitmişti ama Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan veya KADEM'den ya da bu konuya ilişkin diğer yetkililerden bir kişi bile yoktu. Siyaset dünyasından kimse yoktu. Bunu da zaten altını çizerek sürekli olarak konuştuk ve eleştirdik. Böyle olmaması gerekiyordu. Ama gerçekten de önemli bir yayın oldu. Şimdi bugün Şevval Sam'ın bir videosu var. Ben onu izledim çünkü bu hedefe konulan kadınlardan biri de o. Vay Şevval Sam öyle mi dedi, böyle mi dedi, vay Yasak Elma'da oynadığı için filan. Arkadaşlar yani bu kadın bir katili de oynayabilirdi bir dizide. Ne yapacaktık? Bir katil muamelesi mi yapacaktık bu kadına? Rol bu. Dizi, senaryo, fiktif bir şey, kurgu, hayal dünyası, yaratıcı düşünce, sanat. Televizyon dizisi. Hani daha başka nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Yani Şevval Sam'ı hiçbirimiz mi tanımıyoruz ya? Hiç mi hatırlamıyoruz yani? Bu kadın ne yapmış kadın hareketiyle ilgili, hayvanlarla ilgili, çevreyle ilgili? Buyurun bakın ben araştırdım. Şöyle mesajlar buldum. Annemin öldürüldüğü ilk günden beri Şevval Hanım bana elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım dedi ve yaptı. Dizi çekiminde ara isteyip tweet paylaşım saatimizde tweet attığını bilirim. Davayı duyurmak için ne kadar uğraştığını. Hakkını ödeyemem. Şevval Sam Yasak Elma setindeki mola hakkını Pınar Gültekin mitingine katılarak kullandı. Evet, ben de oradaydım, o da oradaydı. Sadece orada değil. Aynı zamanda Gül Dünya şarkılarında Şevval Sam var. Albümün içinde Kibritçi Kızı söylüyor. Yani bunu isteyerek yapıyor, gönüllü olarak yapıyor ve bu konuyu sürekli gündemde tutuyor. El dergisinde bir kapak yaptı. Ben de vardım hatta bugün Nurdan Usta, o kurguyu yapan yaratıcı editör kardeşimiz, kız kardeşimiz bir Instagram postu yayınlamış. Ha işte bu, buyurun bu benim. Şöyle alayım kendimi de aşağıya, net görün yani. Nurdan diyor ki biz bu çekimi yaptığımızda sene 2020 idi. Evet.
2020 yılında yaptık bunu ve birçok isim var burada. Yürütür müsün lütfen şu kampanyanın içinde başka kimler varmış diye. Bu benim fotoğraflarım ve benim mesajım ve her birimiz küçük birer video yaptık. Bu Şevval gördüğünüz üzere. Devam edelim. Kadın bedeni üzerinden, bedenime dokunma üzerinden. Enver Aysever var. Ecem Erkek var gördüğünüz gibi. Ve bugün bu yani eleştirilere katılan Kaan Sekban var. O da orada. Beraber yaptık bu çekimleri. Ben açıkçası şaşırdım kaldım yani nasıl oluyor da yani kadına şiddet konuştuğumuz bir iklimde yine kadınlar hedef oluyor. Yine kadınlara psikolojik bir şiddet uygulanıyor. Bu magazin muhabirlerinin ya da işte efendim bu eleştirileri yapan arkadaşlarımızın hiç mi aklına gelmiyor ya erkeklere falan sormak? Birisi yazmış bakın. Ya hakikaten ya her şey bitti buna mı geldi? Ben anlamadım gerçekten. Ya yapmayın yani, hakikaten yapmayın ya. Hiç mi tanımıyoruz biz bu kadını ya? Ailesini, kendisini hiç mi bilmiyoruz? Bu nasıl biz yani böyle şey sanki ya kurumsal saldırı yaparcasına yani. Tam da bu noktadayız biliyor musun Serpil? Hedef olması gereken bu siyasi iktidar 22 senedir verdiği kararlar, sözleşmeden imzasını çekmesi, hiçbir yargı maddesini uygulamıyor olması, yarattığı zihniyet problemi, eğitimde eğitimi getirdiği nokta, hepimizi içine attığı karanlık bir iklim. Ona hiç kimse tek kelime bir şey söylemiyor. Yine bu kadınlar hedefte ya. O öyle demiş de bu böyle demiş de falan. Yapmayın ne olur ya. Bugün Şevval Hanım en sonunda şunu yayınlamış.
Herkese merhaba. Ben bugüne kadar başta kadın, çocuk ve hayvan hakları olmak üzere toplumsal olaylar karşısında durduğu yerden bir milim şaşmamış, rüzgara göre omurgasını eğmemiş ve ziyadesiyle de bunun bedelini ödemiş biri olarak konuşuyorum. 2-3 gündür yapılan yorumları gördükçe ve izledikçe inanın şaşkınlığım daha da arttı. Ünlüler ne dedi, ne tepki verdi telaşı, esas konuşulması gereken konunun içinde bulunduğumuz sıkıntılı süreci değerlendirme gerekliliğimizin önüne geçmeye başladı maalesef. Kendimi bizzat ve doğru ifade etmek adına da birkaç gün beklemek istedim. Önce şu durumu bir aydınlatmak istiyorum. Evet, o akşam o mecrayı doğru bulmadığım için konuşmak istemedim. Orada geçiştirme kurulacak 3 cümlenin üst üste gelen acılı haberlere ve kurbanlarının çektiği acıya saygısızlık olacağını düşündüm. Eğer benden beklenen süslü cümleler de ise bunu hiçbir zaman yapmayacağımın bilinmesini isterim. Üzerine konuşulması gereken sisteme dair ve bunca acıya sebep olan yapısal problemler bir magazin ortamında değil, çözüm odaklı ve dönüştürücü etki yaratmak amaçlı konuşulması gereken çok ama çok ciddi bir konudur.
Özellikle kitlelerin takip ettiği bazı kişilerin kendilerine birkaç kurban bulup popülizm yapmaya çalışmalarını da çok tehlikeli buluyorum. Bu insanları birbirine düşürmekten, nefretten başka hiçbir işe yaramaz. Çözüme dair de en ufak bir faydası olmaz. Biz tam tersi el ele verip güçlerimizi birleştirip bu acıların nasıl son bulabileceğine dair ciddi biçimde konuşmamız gerektiğine inanıyorum. Ben bugüne kadar toplumsal sorumluluğunu kalbimde hissetmiş ve üzerime düşen görevi her fırsatta yerine getirmiş olduğuma dair en ufak bir şüphe duymuyorum ve bana haksızlık etmekte hiçbir beis görmeyen toplumsal figürlerin de bir dolu yapısal sorunu çözmeye dair daha fazla kafa yormaları gerektiğini düşünüyorum. Umarım kendimi anlaşılır biçimde ifade edebilmişimdir. Teşekkür ederim.
Yani umarım anlaşılmıştır hani kadının ne demek istediği diye düşünüyorum. Şimdi 1-2 güne kadar tanıtım çıkacak. Biliyorsunuz Oğuzhan Uğur bütün bu bölümlerin tanıtımlarının ve kendilerinin montajlarını bizzat kendisi yapıyor. Böyle de bir deli yani bence. Çünkü zaten 4.30'da çıktık biz oradan. Ben perişan vaziyetteydim. Bugün işte işlerim var, çekimim var, yayınım var, akşam Sözcü TV var falan. Valla bildiğin sedyede yani eve geldim diyebilirim. Ve 3 saat uyudum zaten. Sabah 9'da yine gün başladı. 1000 tane işim vardı. Ve o gitti önce çorba işte ekiple, arkasından da hemen montaja oturdular. Yani o dev masada kaç kişiydik biz? 16 kişi miydik acaba? Ve bir de tabii ön sıraları dolduran bütün bu ciddi şöhretli isimler yani kadınlar orada. Sabah 4.30'a kadar bu bölümü çektik. 1-2 gün içerisinde tanıtım yayınlanır, arkasından da kendisi gelir. O zaman kim ne demiş, ne yaşamış ve Türkiye'de ne olmakta? Ve aslında Z kuşağı dediğimiz gençler, eğitimli, donanımlı, vicdanlı, merhametli, kadınlı erkekli gençler bu meseleye nasıl bakıyor? Net olarak çıkacak herhalde ortaya. RTÜK Başkanı bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki istismar soruşturmasına yayın yasağı getiriyoruz dedi. Bir tweet attı. Ve dedi ki istismar soruşturmasına bir yayın yasağı getiriyoruz. O bu tweet'i attığından beri biz gazeteciler hangi istismar soruşturmasına acaba yayın yasağı getirildi diye harıl harıl arıyoruz. Ve şaka değil gerçekten de. O kadar çok istismar soruşturması haberi var ki çünkü. O kadar çok böyle dosya var ki. Sayın Başkan da herhangi bir şeyde bulunmamış, imada bulunmamış, bir isim vermemiş yani hangi dosyaya yayın yasağı getirdiklerine dair. Herhalde şey demek istiyor, alayına demek istiyor yani. Bu haberleri yapmayın diyorlar ya. Bu konular konuşulmasın, bu haberleri yapmayın, kimse bunları duymasın ve Türkiye'nin, memleketin sosyolojik, psikolojik, ekonomik olarak ne durumda olduğunu kimseler bilmesin istiyorlar herhalde. Her yer suç mahalli. Dün o kadar çok vaka konuştuk ki hem Saadet Öğretmen istismar vakalarını anlattı, Mor Çatı kadına şiddet vakalarını anlattı, kadın platformu, cinayetleri durduracağız platformu acayip acayip dava dosyaları anlattı. Sebuka oradaydı, ben senin avukatın mıyım, ben bu kadının avukatı mıyım?
Derneği'nden bir değerli hukukçu arkadaşımız. Psikologlar vardı. Tabii ki bütün oyuncular oradaydı. İsimlerini verdim. Bir kere daha ver ya. Yayına şimdi katılan arkadaşlarımız görsünler. Şuradan vereyim hatta. Yani bunu başa sararak verelim. Yani Oğuzhan Uğur'un bütün ekibi zaten oradaydı. Tuğrul Uğur yönetiyor biliyorsunuz programı, erkek kardeşi. Barış Zümrüt, Sinerji Official'ın ortaklarından, kurucularından, Oğuzhan'ın da menajeri. Birce Akalay, Hakan Kurtulmuş değil mi erkek kardeşi? Ben pek bir şey takip etmediğim için yani yanılıyorsam bu isimlerde ne olur beni affetsinler. Burcu Biricik, bu kişi Tuğrul Uğur bu arada, Oğuzhan'ın erkek kardeşi. Özge Özpirinççi, Ezgi Mola, Hazal Kaya, Nur Sürer, Şebnem, Zeynep Farah Abdullah, Aslı Kızmaz, Hande Kuday. Bütün herkes oradaydı. 4.30'a kadar bu meseleleri konuştuk. Şimdi diyor ki Ebubekir Şahin, istismar dosyasına yayın yasağı getirdik. İyi de hangisi Sayın Başkan? Herhalde külliyen demeye getiriyorsunuz. Yani hepsine getirelim, böyle bir batında meseleyi cümleten çözelim şeklinde bir kafa. Zannediyorsanız ki eğer bu işler sadece böyle köyde, kırda, orada, burada işte efendim gizli saklı yerlerde oluyor. Yok, hayır. Profesör Kabus'u hatırlıyor musunuz siz? Bu arada tabii dün madde bağımlılığı meselesi de çok konuşuldu. Orada da inanılmaz rakamlar ve olaylar dinledik. Şu adamı hatırladığınızı tahmin ediyorum. Tedavi adı altında küçücük çocuklara ketamin veriyordu bu. Profesör Doktor Salih Zoroğlu, hatırlıyor musunuz? Bir kez daha hakim karşısına çıktı. Bunu Timur Soykan haberleştirmişti. Timur yine son dönemin bence yıldız habercilerinden. Timur yine linç yemişti. Vay efendim bu adam FETÖ'cü değilmiş. FETÖ'yle de iltisakı varmış galiba adamın. Niye efendim böyle insanları hedef haline getiriyormuşuz? Ne hedefi arkadaşlar ya? 13-14 yaşındaki çocuklara ketamin veriyormuş. Ketamin. Ketamin ne biliyor musunuz? Cengiz Erdinç 3 gün önceki bölümde anlattı. Atları anestezi etmek için, atları uyutmak için kullanılan bir kimyasal madde. Bir farmakotik. 13-14 yaşındaki çocuklara siz nasıl ketamin verirsiniz ya? Terapiye geliyorlarmış bunlar. Bu çocuklar. Hatırlayın, sonra anne babaları bana taciz etti. Yok babam çıplak fotoğrafımı çekti. Gerçek bu ya. Bu dosyayı bilmiyor musun? Lütfen Google'lar mısın? Bu adam bir psikiyatrist hekim, Profesör Doktor Salih Zoroğlu. Eğer haber engelleme getirilmediyse, ki getirilmiş olma ihtimali var. Getirilse ama bunu yapamazdı 10 Haber. Yani korkunç bir dosyaydı bu ve bu adam da hakim karşısındaydı. Al bu da profesör. Yani Türkiye'deki şiddet iklimini anlamak açısından söylüyorum. Gerçekten vahim bir noktadayız. Neyse, o anı anlatmayacağım. Salonda bir an yaşadık. Gene bir başka katarsis anı anlatmayacağım. İzleyince görürsünüz.